Nuh Aleyhisselam'ın yaşıyla alakalı bir soru var. 1000 seneden 50 sene eksik tebliğde bulunması ile ilgili ayetteki 1000 rakamı mecazi olabilir mi? Yani bir insanın yaşayabileceği en uzun bir süre tebliğ yaptı şeklinde anlaşılabilir mi? Oradaki 1000 rakamı.
Ya buna neyse birçok kimse takılıyor. Ya kardeşim size mi kalmış Cenab-ı Hakk'a laf öğretiyorsunuz?
İnsan 1000 yaşına kadar yaşayamaz diye.
Haşa, tövbe estağfurullah. Şimdi Tevbe suresinin 36. ayeti galiba. Evet, Tevbe 36, 191. sayfa. Bakın burada şimdi 950 sene, yani 1000 seneden 50 sene eksik onların içinde kaldı diyor Allahü Teala. Yani Nuh kavminin içinde kaldı. Peki gemiyle beraber gidip de geminin indiği yerde ne kadar kaldı? Onu bilmiyoruz. 100 senede orada kaldıysa ya da 200 senede onu Allah bilir, bilemiyoruz. Şimdi Cenab-ı Hak bu kitapta 950 sene diyor. Bu kitapta sene ne? Senenin anlamı ne? Bak burada diyor ki Allahü Teala, estağfirullah, bazıları şunu söylüyor. Diyor ki buradaki seneden maksat aydır.
Sümerler'de o şekildeymiş.
Sümerler'de böyleymiş.
Evet.
Ya bırakın Allah'ını seversiniz ya. Tövbe estağfurullah. Biz Sümer tarihçisi falan değil. Biz Kur'an-ı Kerim'e bakarız. Onu Sümerlerle ilgili yazı yazanlar yazsınlar. Diyor ki Allahü Teala burada Estağfirullah, inne iddeteş şuhuri indallahi 12 şehran fi kitabillah. Ayların sayısı Allah katında 12'dir diyor. Allah'ın kitabında bu böyle. Ne zamandan beri bu? Yevme halakas semavati vel ard. Gökleri ve yeri yarattığı günde, o günden beri böyle. 12 ay. 12 aydan oluşan şeye de bir yıl diyor Allahü Teala. Ondan sonra ne diyor? Zalike dinul kayyim. Sağlam hesap budur diyor. Yani işte minha arbaatun hurum diye dört tanesi de haram aydır bunlardan. Sağlam hesap budur. 12 ay. 12 ay o zaman 12 aydan oluşan bir yıl. Allahü Teala 950 sene diyorsa 950 çarpı 12 ayını kaç ay kaldığını hesap etmek isteyenler öyle yapsınlar. 950'yi 12 ile çarpsınlar. 950'yi 12'ye bölmesinler. Ondan sonrası da öyle. Efendim yani bu Cenab-ı Hakk'ın sünnetullah'ına falan aykırı. Niye? Ne demek aykırı?
Nuh Aleyhisselam zamanında işte Adem Aleyhisselam'ın torunları. Yani neden olmasın? Onlar belki boylarda kim bilir ne kadardı. Bütün dünyaya tebliğinin ulaşması gerekiyor. Bütün dünyanın bu insanlarla donatılması gerekiyor. Onlar bir de onları düşünün, o tarafı düşünün. Bir de tefsirlerde de çok enteresan hikayeler vardır. Ben bir tefsirde okumuştum. Yani ismi aklıma geliyor ama belki yanılabilirim diye söylemiyorum. Çünkü çocukken okumuştum. Şimdi bu Musa Aleyhisselam'la ama Amalika kabilesini anlatırken diyor ki işte onlardan diyor öyle iri insanlar vardı ki Musa Aleyhisselam ve ordusunu götürmüş şeye <clears throat> ormanın içerisine girmiş. Onların geldiklerini görünce bütün ordunun neferleri ağaçlara çıkmış. Onlardan birisi gelmiş ağaçları bir yolmuş, atmış omuzuna. Hepsi karıncalar gibi ağaçların üzerinde kalmışlar. <laughs> Şimdi Musa Aleyhisselam onların işte başlarına şey yapacaklar, ok atacaklar. Şey yapmış, yüksekçe bir yer yapmışlar. Musa Aleyhisselam oraya çıkmış. Ok atmış, ok adamın topuğuna isabet etmiş. Ancak topuğuna kadar çıkabilmiş yani o yüksekçe bir yerden. Oradan aldığı yarayla ölmüş. Sonra adam giriyormuş Akdeniz'e, oradan alıyormuş yunusları, balinaları, güneşte cızbız yapıp yiyormuş. Mustafa Çavdar'ın şey yaptığı gibi <laughs> yapıp yiyormuş. E kardeşim böyle lüzumsuz hikayeler var. Olur, her yerde var. Ama şimdi tutup da Kur'an-ı Kerim'de olanı bu tip şeylerle karıştırmayalım. Bu 950 sene işte 950 sene. Her bir sene 12 ay. Allah bu arada çok net bir şekilde ifade ediyor. Evet.